Ama beni de öldüreceğini söylemiştin. Başlangıçta söyledim. Sonra seni başka bir biçimde öldürdüm. Yani seni yüreğimde canlandırarak öldürdüm. Sen sevdiğim tek insansın Portuga. Tek dostumsun. Bana artist resimleri, bilyeler, limonata, pasta aldığın için değil. Yemin ederim gerçeği söylüyorum. Dinle. Seni herkes seviyor. Annen, hatta baban, Gloria ablan, Kral Louis. Ya şeker portakalı fidanın? Onu unuttun mu yoksa? Mininho adındaki ve Tururuka. İyi ya işte. Şimdi durum eskisi gibi değil Portuga. Tururuka bir tek çiçek bile vermeyen basit bir portakal ağacı. Gerçek bu. Ama sen, ama sen öyle değilsin. Dostumsun. Bunun için yakında yalnız sana kalacak olan otomobilimizde dolaşmamızı istedim. Sana veda etmeye geldim. Veda mı? Öyle. Görüyorsun. Beş para etmeyen biriyim. Dayak yemekten ve kulaklarımın çekilmesinden bıktım. Bir fazla boğazdan kurtaracağım onları. Gırtlağımda acılı bir düğüm hissetmeye başlıyordum. Geri kalanını söylemek için büyük cesarete ihtiyacım vardı. Kaçacak mısın dedi. Hayır. Bütün hafta bunu düşündüm. Bu gece kendimi Mangaratiba'nın altına atacağım. Bir şey söylemedi. Beni bütün gücüyle kollarında sıktı ve başka kimsenin bilmediği bir biçimde avuttu. Hayır, Tanrı aşkına bunu söyleme. Önünde güzel bir hayat var. Bu zeka ve hayal gücüyle. Bir daha ne böyle düşünmeni ne de söylemeni istiyorum bunu. Ya ben? Beni sevmiyor musun? Beni gerçekten seviyorsan ve eğer yalan söylemiyorsan bir daha böyle konuşmaman gerekir. Benden uzaklaştı ve gözlerimin içine baktı. Elinin tersiyle yaşlarımı sildi. Seni çok seviyorum sivrisinek. Sandığından da çok. Hadi gülümse.